Emir, uyan hadi canım, kalk artık.
Uyandım. Pardon. İçim geçmiş.
Benim dışarıda işlerim var. Gidip geleceğim, sen duyma bir şeyler ye.
Tamam tamam. Kalktım işte de. Nereye gidiyorsun? Yarın halletsen işlerin olmaz mı?
Kuaföre gideceğim, bu saatte boştu sadece.
E, yarın da boştur.
Değil, yarın da full dolu.
Hayır Seren, senin için söylüyorum. Kim gidecek şimdi o kadar yolu? Hayır, daha fazla vakit geçirelim diye söyledim. Ama yine de istediğini yap.
Ay ben biliyorum senin neden böyle yaptığını.
Tamam, tamam.
İyisin değil mi bak, aklım sende kalmasın.
İyiyim. Yemek yedin mi? Seni bekleyeyim mi?
Yedim ben ya, sen ye.
Dikkat et.
Geçmişte yaşadıklarıma kimsenin inanmaması. Selen'in bile inanmaması. Acı verici.
Bu anlarda ne düşünür insan? Ölüme bu kadar yakınken, hayatın amacına bu kadar yaklaşmışken, hiç bilmediğin bir yerde hiçbir eylemde bulunmazken. Bu anlarda ne düşünür insan? Ölüme bu kadar yakınken, hayatın amacına bu kadar yaklaşmışken, hiç bilmediğin bir yerde hiçbir eylemde bulunmazken. Kapıyı açar mısınız? Bir şey soracağım. Bu anlarda ne düşünür insan? Ölüme bu kadar yakınken. Vücudunda hissettiğin acı ruhundaki acı kadar kuvvetli mi? Orada mısın? Kapıyı aç, bir şey soracağım.
Aç şu telefonu Seren, aç.
Aç şu kapıyı buraya kadar.
Ne buraya kadar?
Kaçacak yerin yok. Seni almaya geldim. Sonsuza kadar benden kaçamazsın. Tekrar olacak.
Gerçek olamaz.
Senin içinde bu var. Özgür olmayı gerçekten istemiyorsun. O sorumluluğu istemiyorsun. Benim esirim olmak istiyorsun. Ben seninle aynı yoldayım. Sana yaptıklarım sırasında gerçekten bugün kadar acı çektim.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Kusura bakmayın ya, kapıyı çalmışsınız ama Emir duymamış.
Evet, acil çıkış merdivenlerini kapatmışlar. Asansörler de bozuktu. Emir Bey'e sormaya geldim ama meşguldü galiba. Sorun değil.
Emir. Yeter artık. Yaşadığını düşündüğün hiçbir şey yaşanmadı. İnsanları bizi rezil ediyorsun, görmüyor musun ya? Adam ne kadar çok şaşırdı.
Seren ben kaçırıldım. Niye anlamak istemiyorsun, inanmak istemiyorsun bana? Bir kez olsun bana inan ya. Ben nereden bileyim adam beni neden kaçırdı, neden bıraktı? Öleceğim sandım ama bıraktı adam. Komşunun sesiydi, bunu iyi biliyorum. Ki sen hemen gittikten sonra bunu anımsadım, hatırladım. Ki kendisi bana itiraf etti. Kapıyı açmadan açık açık söyledi, biliyorum.
Emir, bak ben telefonu açtım zaten sen aradığında. Ne söylendi, ne oldu hepsini biliyorum, duydum. Adam zaten bana söylediklerini sana da söyledi. Sadece asansörleri ve merdivenleri sordu. Senin hayal gücün bunları kuruyor. Bunların hiçbiri yaşanmadı, olmadı.
Na nasıl yani?
Sen beni aradığında ben açtım zaten telefonu Emir. Duydum, adam iki kere kapıyı çaldı. Sorununu söyledi, sonra da gitti. İnanmıyorsan aç bak telefonuna. Emir, bak ben çok yoruldum artık gerçekten. Bu ilk değil ki. Daha önce de kaç kişiden şüphelendin. Hepsi senden uzaklaştı. Artık bak hiçbirini göremiyoruz. Bak, kimse seni kaçırmadı. Kimse sana işkence etmedi. Anla artık.
Bu anlarda ne düşünüyor insan? Ölüme bu kadar yakınken, hayatın amacını bulmaya bu kadar yaklaşmışken, hiçbir yerde, hiçbir eylemde bulunmazken.